Anladım, tamam, bir bilgi geldi, onu arkadaşlarım netleştirmeye çalışıyorlar. İnşallah size o bilgiden sonra, yani çünkü her yerde Hülya'yı arıyoruz. Hülya'yı görenler, tanıyanlar, duyanlar bize arasın.
Kardeşi biliyor abla. Bak dün akşam ben aradı.
Aha.
Hakaretler etti. Ben de ister istemez tahrik oldum. Ben de ettim yani. Yalana gerek yok.
Ama yapmaman lazım.
Ben dedim ama.
Abla öyle bir küfürler.
Hülya'yı dinlemem lazım. Senin anlattıklarınla biliyorum ben meseleyi. Hülya'nın ne anlatacağını bilmiyorum.
Abla zaten Hülya'yı orada zaten onlar yönetecek.
İnşallah çıkacak ortaya.
Ali hariç bak kardeş abileri Ali hariç.
Hı hı.
Ali dürüst bir çocuk.
Sen Hülya'ya seslenir misin Nazmiye Hanım?
Hülya'ya gene sesleniyoruz abla.
Yok ya sen değil. Sevgili Nazmiyeciğim bir seslensin. Nazmiye Hanım bir seslenir misin? Ne istiyorsun?
Hülya gel Sefa'dan boşan, bak iki tane çocuğun var.
Ha.
Ben onlara bakacağım.
Onlar da annesiz, bakımsız kalmasın, çocuklara yazık. Ne diyeyim daha?
Tanımıyorsun Hülya'yı hiç.
Tanımıyorum, bilmiyorum çocukların anlattığına.
Yok tanımıyorum.
Çocuklar zaten anneniz dediğiniz, dediğim zaman bir kere yani hele Mustafa büyüğü,
Hı.
ondan da dinlenmesi lazım ama işte.
Annelerini büyüğü biraz hatırlıyor, küçüğü hiç hatırlamıyor.
Küçüğü hiç hatırlamıyorum. Küçüğü yanda ana var. Ana bile, anaya bile diyormuş beni babam doğurdu.
Abla ben onun
Allah Allah.
Hiç bilmiyormuş yani.
çocuklarla iç içeydim ben. yedi yirmi dört.
Hiç bilmiyorum. Ya ben o videolarını izliyorum çocukların.
Eğitim zamanına kadar. Yurda gidene kadar.
Babaları o yurdun kapısında yatmaları hep öyle derdi. Her gün bize araba getirmeleri oradaki çocuklara.
Peki Sefacığım, Hülya kaçıyor gidiyor bir ya da bir yerde senden korkuyor gidiyor da kaçıyor gidiyor.
Abla ben korkacak bir insan değilim.
Bil, bilmiyorum.
Ben
Bilmiyorum. Bir nedeni belli ama işte evlendiğini falan iddia ediyorsun, söylüyorsun. Onu Hülya olabilir.
dün söyledi kardeşi.
Ama hiç ama kardeşlerinin yeri belli, yurdu belli, nerede oldukları belli değil mi?
O da evlenecek tabii dedi.
Yerleri yurtları belli değil mi?
Yok. Onlar genelde İstanbul'a gelip çalışırlardı önceleri biliyordum.
Ama sonuçta ailesinin nerede olduğu belli değil mi? Kızı bir gidip evden istedin herhalde.
Ben abla korkumdan daha oraya bulaşmak istemiyorum. Şöyle korkumdan aynı gene alır gene sıkıntılara girerim zaten şu an durumumuz da bozuldu.
Ha, ne oldu? Ha, Hülya'yı tekrar sana geri verirler diye korktun.
Yani iş yapmam lazım. Bak aynen.
Hı hı.
iki yüz sefer zaten gönderdiler. Bak yalvardılar bana kardeşi Cüneyt. Allah yeter dedim ben. dokuz on sene uğraştım.
Evet.
Biraz da siz uğraşın. Gelmiş bu geldi buraya da karıştırdı dedi şeyi, Nevşehir'i. Orada karakolluk polislik olmuşlar aynı gün.
Peki e, sevgili Nazmiyeciğim, yani şimdi Hülya'nın anlatacaklarını bilmiyorsun. Yani şimdi Sefa'ya beş aydır güvenmişsin.
Bilmiyorum.
E, Hülya Hanım gelse şöyle şöyle oldu, anlattığınız gibi değil hiçbir şey dese fikrin değişir mi?
Değişmez.
O kadar seviyorsun.
Kararlıyız Allah izin verirse.
Sefa'nın sadece bir kıskançlığı. Onu da ben şeye de götürdüm.
Onu da atlatacağız abla. Ben iki üç aydır bak yaşıyorum onları.
Psikiyatriye de götürdüm.
Ha, tedavi de.
Psikiyatri gece hiç uyumadı, gündüz insan üç gün uyumaz mı?
Belki de o.
Üç gün hiç uyumadı. Ne gece ne gündüz.
Çocukları çocukları arıyorum yani. Çocuk arıyorum.
Kıskançlık nasıl bir kıskançlık? Bana anlatır mısın lütfen?
Ya kıskançlık.
O da atlatacağız abla.
İnşallah.
Ya şimdi ya
Atlatacağız onu. Öyle değildim ama böyle oldum işte. Çocukların şeyle de oldu.
var kıskançlık.
Ne yapıyor mesela?
Keşke anlatmasaydın diyor ama alemden duyacağına benden duy.
Yani
E, her şey açık davranmış.
Ben yani benim kimseden saklım yok ki, ben kötü bir şey yapmamışım. Ben bir evladım için oraya sığınmışım, oraya da sığındım.
Yapacak bir şey yok.
Seninle ilgili neler anlatmış ki Sefa'ya?
Çok şeyler ya,
Bunlar burada
Yok.
benim resmimi, resimlerimi bile hepsini silmemiş ona göre.
konuşacak şeyler.
Evlendi, Allah mutlu etsin onu da. Evlendi gitti, benim hala resimlerimi saklamış, buna atmış, buna göstermiş. Ben onu şikayet ettim.
İyi yapmışsın. Yaptıysa böyle çok iyi yapmışsın yani.
Bunu da ettim, bunu şey ettim, bunu vazgeçtim.
Yaşanmış bitmiş yani.
Ben onu şikayet ettim ama.
O yaşanmışlığa saygı ne olacak? Bir de fotoğraflarını senin iznin olmadan mı çekmiş?
Evet buna ya o zaman tabii ki dini nikahlıyken çekilmiştik, resimlerimiz vardı onda, buna göstermiş.
Ha bir de senin rızan olmadan başka insan aklına başka fotoğraflar geliyor da öyle değil yani.
Evet, başka fotoğraf. Başka fotoğraf buna atmış.
Ama ya bunu yaptıysa çok karaktersizmiş yani.
Bu, bu işte utancına bana göstermedi.
Tele, telefonlarına falan da dağıtmış.
Benim telefonlarımı dağıtmış.
Dağıt, neyse abla oraları şey yapalım.
Ben her ay telefon değiştiriyordum.
İşte oralarda kafam karışıyor. Biraz da takınaklıyım ya.
Peki şimdi sonuçta Hülya senin dokuz yıl aynı evi paylaşmışsın. Yani nerede olduğu o aileyi de tanıyorsun ya Sefa.
Evet.
O ailenin de nerede olduğunu biliyorsun. E, o aileden birilerine niye ulaşmak istemedin?
Ablacığım telefondan o zaman sildim. Yakayı kurtardım diye şükrettim kendi kendime. Aman dedim.
Ya sen anladım. Sen Nazmiye ben evleneceğim seninle, evlenmemiz lazım, resmi nikah istiyorum demese sen Hülya'yı aramayacaksın.
Yok gene ya.
Sakın kesinlikle.
Doğru mu?
Ta aynen öyle.
Ha ben anladım.
Aman.
Evet evet.
Ama işte benim de
Evet.
Abla.
ben de babamın üstünden bakılıyorum. Ona da günah. Annem de hasta, kanser hastası.
Sevgili Nazmiyeciğim az önce dedin ya, bulursa Didem Arslan bulur.
Günahtır. Evet.
Allah'ın izniyle.
Bulacaksın, boşatacaksın, beni de burada evlendireceksin Sefa'yla.
Buldum.
Buldun mu?
Allah'ın izniyle abla.
Evet.
Sağ ol abla.
<laughs> Hülya'yı buldum.
Abla hep sürpriz yapıyor bize. Allah senden razı olsun.
Evet, bugün sürpriz günü.
Vallahi bak.
Evet, sen de evlendireceksin bizi.
İşte elimizden gelen evlendirme programı değil, ben ancak buluyorum.
Yok, evlendireceksin.
<laughs> Daha sonraki yıllarda da evlendirebilirim ama şu anda buluyorum yani.
Ya inşallah, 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 İnşallah.
Bu, bu, buluyorum. Benim işim bulmak yani. Buldum.
Allah.
Peki e, şimdi e, kim yayına bağlanacak? E, şimdi şöyle, Hülya şu anda konuşmak istemiyormuş. Nerede olduklarını arkadaşlar şimdi söylemeyelim nerede olduklarını. Tamam söylemeyelim. Ama bu bence çok büyük bir alkış hak ediyor. Bu kadar değil yani.
Evet.
Ay evet kesinlikle. Ay bakalım. Evet. Şimdi ben tabii seni dinledim ama Hülya'yı, Hülya'nın akrabalarını dinlemem lazım.
Tabii ki. Evet.
Onları ne anlatacağını bilmiyorum. Ee, dedi ki sevgili Nazmiye, ne duyarsam duyayım ben vazgeçmedim. O kadar seviyorum çünkü bana kol kanat gerdi diyor. Bir dinle.
Ya
Ya ben ayrıl diye söylemiyorum. Öyle bir amacım yok.
Didem Hanım, ben geçmişe bakmıyorum, ben geleceğe bakıyorum. Ben Sefa'nın yanına anne. Ben geçmişe hiçbir zaman bakmadım.
Sen niye namussuzluk diyorsun? Ben buna sinirleniyorum ya.
Yok yani beni tamam da bildiğin
Namussuzluğu sadece yani erkekler de yapıyor.
Olur mu öyle şeyler abla?
gibi değil ablam, bildiğin gibi değil.
Canlı yayındayız. Canlı yayındayız.
Allah'ım ya Rabbim. Dur öyle deme. Kendini o kadar ya kendini suçlama ya.
Ne olsun.
Bir şeyler yaşamışsın, o senin hatan değil yani.
Evet.
Hayat bu ya, hayat yani. Ee, alo merhabalar.
Merhabalar.
Kiminle görüşüyorum?
Ben Kazım.
Kazım Bey selamlar. Kazım Bey abisi mi?
Selam Didem ablacığım. İlk öncelikle hayırlı yayınlar diliyorum ve ellerinden öpüyorum.
Sağ ol.
Ben çünkü sizi
Çok teşekkür.
Güzel konuşuyor.
çok e, severek izliyorum.
Çok teşekkürler Kazımcığım. Sen e, Hülya'nın abisi misin, kardeşi mi?
E, yok kardeş olurum, en küçük kardeş olurum. Şimdi ilk başta ben kendimi tanıtayım abla. Ben Kazım Toprakçı, Nevşehir adresim belli. E, yerimiz de belli.
Tamam canım.
Ben e, yüzde yani ben kalpten açık ameliyat oldum. Ayrıyeten ben de pil takılı.
Ay.
Yüzde seksen üç engelliyim.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Ben şunu söyleyeceğim. Ablam hiçbir şekilde,
Yani Hülya şu anda, özür dilerim Kazımcığım. Hülya şu anda sizinle mi beraber?
ablacığım bunda yalana gerek yok. Bu her şey çıkacak. Biz e, zaten ben T C kimlik numaramı verdim. Ablamın da verdim. Bizi bütün devletten araştırabilirsiniz. Bizim nasıl bir insan olduğumuz ortaya çıkar.
Hı hı.
Ben e, hiç yalana böyle gerek yok. Benim kız kardeşim, ablacığım benim e, birini sevdi. Allah o insandan binlerce razı olsun. Yani e, hafızlık okumuzu insan abdestinde, namazında birbirlerini gördüler, sevlediler. E, imam nikahlı olarak şu anda evli gözüküyorlar Allah'ın izniyle.
Ama Kazımcığım şimdi evli, ona evli demiyoruz biz. Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre, yasalarına göre senin ablan şu anda Sefa ile evli.
Tamam.
Ha, vicdanen onunla bir öyle bir şey yakınlık duyabilir.
Tamam. Şimdi ben
Ben şunu merak ediyorum. Sefa diyor ki ben diyor Hülya'yı diyor e, bulamıyorum, işte şey yapamıyorum.
şimdi şunu söyleyeceğim ablacığım, Didem ablam.
Hı. Evet.
Ee, on beş sene önce Acıgöl'de, ilçesinde benim babam rahmetli olmadı dostumuz.
Hı?
Çünkü e, aile dostumuz olduğu için biz bu e, Sefa Güven şahısa biz e, bir şey demedik. E, dövdü, hatta hiçbir şey demedik. Gittiğimde, Bursa'ya gittiğimde ben Bursa'ya
Vay yalancı vay. Hiç geldin mi yanlarına da?
Bir dinleyeyim ama bir dinleyeyim. Heh.
gittiğimde elim kafasına giriyordu.
Dinle.
Nevşehir Adliyesi'nde, Nevşehir Adliyesi'nde darp raporları şu anda orada duruyor.
Evet. Yani senin ablan Hülya, ay korkunç ya, kafasına çekiçle vurduğun,
Çekişle. Tövbe de ablam, tövbe.
Evet.
vurduğu için o yüzden ablan
E, bir de şunu söyleyeceğim ablacığım, bir de şunu söyleyeceğim.
Raporları getirsinler.
Şunlara gelince Sefa ve Sefa Efendi'ye sorar mısınız? Neden bütün mal varlıklarını e, Hülya Güven tazminat davası açmasın diye bütün mal varlıklarını arkadaşının üzerine yaptırmış?
hiçbir
Hayır, hayır.
Onları da bir sorun o
şey yok diyor.
Hayır, hayır,
beyefendi.
Nazmiye'de hiçbir şey yok diyor.
hayır. Miras bölüştük.
E, işte arkadaşının üzerinde noterlikte çıkacak dedim abla.
Bir şey söyleyeceğim Kazımcığım.
Bir de gelince
Anladım tabii tabii bir şey bir, bir şey rica edebilir miyim? Adım adım gidelim. Çok da öfkeli olduğunu görüyorum. Ben hep şunu söylüyorum.
Fazla yalan konuşmasın söyle de çekiç.
İki tarafı da dinlemek lazım ama şu çekiçle kafasına
Tamam sen de onları dinle.
Yaptı mı öyle bir şey?
Tövbe de ablam ya.
Ha?
Çekişte insanın kafasına vurulur mu abla?
Ben vurulmaz da mı?
Yani öyle bir getir yani bir gelsin buraya canlı bir görüşelim be.
Yapanlar öyle vicdansızlar.
Hiç ablanın yanına geldin mi de? Bir sefer gelirken annesiyle geldiler.
Evet.
Bir sefer de Bursa'ya gel al kardeşini diye geldi. Daha o iki, üç, üç sefer görmedim daha. İki sefer gördüm. Yalan desin. Ablasını teslim ettim. Fatih Mahallesi'nde.
Kazımcığım.
Yalan desin.
Kazımcığım. Bir şey rica edebilir miyim Kazım?
Yalan konuşmayın da dürüst olun da biraz.
Kazım.
Efendim.
Bir şey rica edebilir miyim? Bak ben bu programda sadece ve sadece yani yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz sıfır bir erkeklerden yanayım.
Tabii ki.
Ona rağmen bana güveniyorsunuz ya. <laughs> Helal olsun. <laughs> Ay özür dilerim bunu söylediğim için de. Neyse başımın üzerine yerin. Her, herkesin hikayesi farklı. Ama biz burada neler gördük neler. Mağdur olan erkekleri de çok nadir olsa gördük. Ama genellikle kadınlar mağdur. O yüzden Hülya çekinmesin. Ben onun ablası, yani şey manen ablasıyım. Lütfen e, telefona verir misin? Bir Hülya ile konuşmak istiyorum izin verirsen.
Ee, Onlar şu anda yolda olduğu için e, imam nikahlı kocasıyla birlikte gelecekler. Ben şunu kendime izah...
Aa gelecekler. Aa yüzleşmeye gelecek Sefa ile.
Evet.
Aa helal olsun.
Tabii gelsin. Ne güzel.
Ee, abla ben şimdi şunu söylüyorum. Lütfen rica ediyorum. Kendimi ifade etmek istiyorum. Çocuklara gelince şöyle bir şey.
Yo, yo, ama şunu diyor ki bak Kazım orası netleşmedi. Ben diyor şimdi sen dedin ya ki çekişle kafasına vurdum.
Evet.
Ee, Sefa Bey de diyor ki ben öyle bir şey yapmadım diyor.
Görmüş gibi.
Gördü mü diye soruyor, söylüyor.
Öyle bir şey yap. Oradan rapor aldıklarında biz de o raporu Nevşehir Adliyesi'ne bıraktık.
Ah yazık.
Ha bak yalan konuşuyor. Ev sahibiyle, ev sahibinin torunlarıyla kavga etmişler Hülya.
Vallahi Hülya buraya gelecek hiç.
Bak Merinos Karakolu'nda bak doğru söylüyor.
Bak Hülya iyi dinle Nazmi Hülya'ydı. Hı hı.
Benimle ilgisi yok. Ev sahibinin torunlarıyla Fatih Mahallesi'nde işte öyle anlatmamış.
Ama Hülya öyle anlatmamış. Ee, Sefa, Sefa bana vurdu demiş.
Şimdi bu, bu Kazım
Kim?
söylüyorum duysun.
Kime diyorsun?
Hazım Hazım.
Kazım'dan mı? Ama ben ama öyle deme.
Kazım'dan bahsediyoruz.
Hakaret etme bu bir.
Yok tamam.
Tamam mı? Lütfen. Hakaret falan yok yani.
Bak dürüst konuşsun.
Evet.
Bunlar Merinos Karakolu'na gidiyorlar.
Aha.
Ev sahibinin torunlarından kavga ediyorlar. Bu e, Hülya atıyor.
Evet.
Ben bu, çağırdım bunu, gel ablanı götür. Mahkeme var şu an yirmi sekizinci Asli.
Tamam. Bir,